Evet. Şimdi sen öyle bekle yavrum. Gel evladım. Gel evladım.
Hepsini boca etmesek.
Etmeyeceğim hocam. Etmeyeceğim.
Az edersen hocam sevineceğim.
<laughs> Etmeyeceğim hocam.
Hayır,
Dur hocam. Dur hocam. Kafayı kaldıralım hocam. Hemen kaldıralım. Al kaşığı. Sen de al kaşığını. Başlayın. Yiyin ağız, göğsünüzden ağzınızdan. Yiyin. Yiyin evladım. Yiyin. Hocayla şaka yok. Yiyin. Yiyin hadi. Yiyin, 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 yiyin. Sıyır. Buranda da var.
Göremiyorum, göremiyorum.
Sıyır. Bak ben buradan sana göstereyim. Ha. Hop, evet, kafadan sıyır. Hop. Şşt. Evet, buradan <laughs> sıyır. Evet, çok eğlenceli değil mi? Sıyır. Ye bakayım. Sıyır, ye. O kıllı kıllı sıyır, ye. O sıyır, ye. Sıyır, sıyır, sıyır. O sıyır. Sen kendi kafandan güleceğine kendi kafandan sıyır.
Evet.
Evet. Ye kendi güleceğine kafandan sıyır.
Hocam bu
Ye kafandan. Evet. Sıyır, ye. Sıyır, ye. Sıyır.
Merhabalar sevgili izleyenler. Ben Mükerrer Dostlarım. Programımızın adı İçelim Güzelleşelim. Mesela bakın özellikle göğüs uçlarına, domates göğüs uçlarına çok iyi gelir. Parlaklık verir ve kabartır. Göğüs uçlarına gene. Kakao. Yaparken bana hep gülme gelir. Gülmeyin, evet. Al bunu da ye bakayım. Tereyağı, halis mulis tereyağını. Bir ses duydum. <laughs> Göbeğimize halis mulis tereyağını ve aynı zamanda ketçap mayonez. <laughs> Çık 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 çık. Buyurun. Balı da bakın cildimize, özellikle üst göğüs bölgemize var. Göbek deliği çeperi için bunu da göbek deliğine dikiyoruz turşuyu. Evet. Streç folyoyla. Evet. Streç folyoyla son güzellik şeyimiz var. O da bir ineğin bize verebileceği en güzel şey olan süt. Süt banyosuyla streç folyoyu, evet. Bir saniye elimizi koyalım. Göbek bölgesinden turşuyu çıkardıysak sütle dolacak orası. Çıkartalım. Evet. Şimdi bu koyduğumuz sütü ve nemlendirici ve mevsim meyvelerini hastaya yedirmeyelim.
Ay tombişim benim. Güzellik için her şeye değer bebişim. Her şeye değer güzellik için. Çok yakışıklı olacaksın. Evet sevgili izleyenler, hastamızın üzerini örtme vakti geldi. İki buçuk ay bekleyeceği son istirahatgahına onu da bu şekilde uğurluyoruz. C! Hem eğleniyorum hem işimi yapıyorum.
Tamam. Serkan kalk.
Serkan.
Bitti bitti.
Son sıktığın neydi? Ağzıma girdi ya. Nasıl temizleneceğim lan?
Hmm, gerçek lezzet yok sesin. Hmm, su var mı? <laughs> Birazcık içim bayıldı da.
Sakın ha yutma ha, zehirlenirsin.
Ya yok section değil ki bu. Acaba bir bekar evinde buzdolabında ne vardır ve bu malzemelerle en sağlıklı yemek nasıl yapılır? Oh! Ne güzel bir koku. Ho ho! Tam tezek kıvamına gelecek.
Çok güzel kokuyor.
Biraz da.
Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum.
Peki o zaman açalım. Kamyon geliyor vız vız vız. Kamyon geliyor vız vız vız. Kamyon geliyor vız vız vız. Hemen açalım. Kamyon geliyor vız vız. Kendi yaptığı yemeği yemiyor demeyin. Ben de yiyorum. Yutulmuyor yalnız.
Kusacak.
İğrenç bir şey bu ya.